Merhaba arkadaşlar. Fazla çalışma mesai ücretinin hesaplaması ile ilgili örnek yapacağız. Örneğimizde arkadaşlar haftalık çalışma süresi 45 saat olan bir iş yerinde bir haftada 60 saat çalışmış olan Esra Yaman'ın 01.04.2023 30.04.2023 tarihleri arasında, yani Nisan ayında 15 saat fazla çalışma yaptığı görülmüştür. Nisan ayı ücreti ise 10.350 TL'dir. Şimdi bu bilgilere göre personelin fazla çalışma ücretini hesaplayacağız. Haftalık çalışma süresi 45 saat olan bir iş yerinde haftada 60 saat çalışmış Esra Yaman. 45 saati aşan bir süre olmuş. Dolayısıyla 15 saatlik çalışması fazla çalışma olarak işlem yapılacak. Burada arkadaşlar ücretimiz 10.350 TL. Saatlik ücreti bulabilmek için 10.350 bölü 225 saat diyoruz. Saatlik ücretimiz 46 TL'ye ulaşmış oluyoruz. Yani bir aylık çalışmanın saatlik ücretini hesaplayabilmek için aylık ücreti 225'e bölüyoruz. Fazla çalışmada arkadaşlar %50 zamlı saatlik ücret hesaplanır. Bunu da bulabilmek için saatlik ücreti yani 46 TL'yi %50 zamlı olarak hesaplamamız için 46 çarpı 1,5 dediğimizde de %50 zamlı tutarı yani 69 TL'ye ulaşırız. Fazla mesai ücreti için fazla mesai yapılan toplam saat ile saatlik fazla mesai ücreti çarpılır. Burada arkadaşlar fazla çalışma saati hesaplayabilmemiz için 60 saatten eksi 45 saati çıkartmamız lazım. 15 saatlik fazla çalışma saatine ulaşmış olmamız gerekiyor. Fazla çalışma ücretini hesaplayabilmemiz için ise arkadaşlar 15 saat %50 zamlı saatlik ücreti çarpacağız. O da 69 TL. Toplamda da 1035 TL'de personele fazla çalışma ücreti ödenecek. Şimdi örneğimizi hesaplayalım arkadaşlar. 10.350 bölü 225 eşittir dediğimizde 46 TL saatlik ücrete ulaşmış olduk. Saatlik ücreti arkadaşlar %50 zamlı halini hesaplayabilmemiz için çarpı 46 çarpı 1,5 eşittir dediğimizde de 69 TL %50 zamlı saatlik ücrete ulaşmış olduk. Fazla çalışma saati için ise arkadaşlar 60 saat çalışılmış. Haftalık çalışma saati yani 45'ten çıkarttığımızda 15 saate ulaşırız.
Fazla çalışma ücreti için arkadaşlar 15 saatle de 69 TL'yi çarptığımızda da 1035 TL'ye ulaşmış oluruz. Burada iş kanununda arkadaşlar normal çalışma süresi 45 saat altında olan iş yerlerinde yapılan fazla sürelerle çalışma ücreti %25. Normal çalışma süresi 45 saat olan iş yerlerinde de fazla mesai ücretine %50 zamlı ödenmesi gerekiyor. Bu da önemli bir not. Evet, çalışanların ücret, mesai, tazminat ve benzeri hesap işlerini güçlendirebileceğiniz sayfamıza bekleriz. Katılımlarınız için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.